Yüz yıl çalışın, yine yapamazsınız. Sigara gibi küçük bir alışkanlığı bile büyük bir devlet ve güçlü bir otorite ancak uzun yıllarda zorla kaldırabilir. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem koca koca kötü adetleri inatçı ve mutaassıp kavimlerden küçük görünen bir güçle çok kısa bir zamanda söküp atıyor ve yerlerine öyle yüksek ahlak yerleştiriyor ki o ahlak onların kanına, damarına karışıyor. Bu sıradan bir başarı değil. Asr-ı saadeti görmeyenlere diyoruz ki Arabistan'a bakın. Haydi yüz filozofu alın, yüz yıl çalıştırın. O zatın sallallahu aleyhi ve sellemin bir yılda yaptığının yüzde birini yapabilirler mi? Haşa ve kella. Selam ve dua ile.